Hayır, bu gerçek olamaz diye haykırdı Sevil, elinde tuttuğu gebelik testini bir kenara fırlatarak. O kadar da hap almıştım oysa. Şimdi hiç zamanı değil çocuk sahibi olmanın. Bütün planlarım alt üst olacak diye düşündü endişeyle. Bu doğum eşiyle gideceği yurt dışı gezilerinin ve yıllardır açmak istediği butik için yapacağı alışverişlerin ertelenmesi, hatta belki de iptal olması demekti. Panikle terlemeye başlarken zihnine başka düşünceler de üşüştü. Alacağı kilolar, vücudunun gireceği korkunç şekil, çekeceği onca zahmet ve doğum sancıları. Başı dönmeye başladı. Ağır adımlarla odasına yürürken neredeyse ağlayacaktı. Yatağına uzanıp gözlerini tavana dikti. Sevil ailesinin tek çocuğuydu ve annesiyle babasının tüm ilgisi üzerinde toplanmıştı. Doğduğu andan itibaren sürekli şımartılmasının sonucu olarak kendisinden başka hiç kimseyi düşünmeyen, ben merkezci bir çocuk haline gelen Sevil, sonunda ailesinin arasının açılmasına ve karı kocanın boşanmasına bile sebep olmuştu. Başka çocukların üzüleceği bu durum, Sevil için bulunmaz bir nimetti çünkü kızları kendisini seçsin diye adeta yarışa giren anne baba, Sevil'in üzerine daha da çok düşmüşlerdi. Sevil tavanı izlemeyi bırakıp yatağında huzursuzca dönmeye başladı. Ya Tekin de çocuğunu her şeyden daha çok severse diye düşününce delirecek gibi oldu. Biricik kocasının ilgisinin bölünmesine katlanamazdı. Sevdiği adamı öz çocuğu bile olsa paylaşamayacağını hissetti. Zaten paylaşmayı hiçbir zaman sevmemişti. Hemen o an kararını verdi. Kimselere bir şey demeden gizlice sonlandırmalıydı gebeliğini. Kürtaj fikriyle içi rahatladı biraz. Telefonuna uzanıp aynı zamanda çocukluk arkadaşı da olan jinekoloğuna mesaj attığında dudaklarına bir gülümseme bile kondu belli belirsiz. Ertesi sabah erkenden kocasıyla birlikte evden çıktılar. Tekin ailesine kahvaltıya gitmek üzere arabasına bindi. Önceden plan yapmışlardı ve aslında Sevil de katılacaktı onlara. Oysa Sevil, doktorunun kanser taraması için son anda o güne randevu verdiğini ve iptal edemeyeceğini söyleyerek kurtulmuş oldu verdiği sözden. Çok yakında da karnındaki yükten kurtulacaktı. Hevesle yürümeye başladı pek de uzakta olmayan hastaneye doğru.
Doktor Aynur, çocukluk arkadaşını kürtajdan vazgeçirebilmek için yarım saat dil dökse de bir işe yaramadı. Sevil kararını vermişti bir kere. Hatta fikrini değiştirmek bir yana, doktorundan ailesine bu konudan asla bahsetmeyeceğine dair söz almayı bile ihmal etmedi operasyon öncesi. İkisinin arasında sır olarak kalacaktı az sonra gerçekleşecek kürtaj. Operasyon bitip odasına çıkarıldığında Sevil hala kendine gelememiş, narkozun etkisi altında uyukluyordu. Ta ki karnına ve beline aniden saplanan şiddetli sancılar yüzünden dehşet içinde gözlerini açana kadar. Adeta kasıklarını matkapla uyuyorlardı. Acıyla kıvranmaya başladı yatağın içinde. Yardım çağırmak için ağzını açıp çığlık atmayı denese de nafileydi, çünkü ne kadar zorlarsa zorlasın sesi çıkmıyordu. Bu işkence doktor arkadaşı kapıyı açıp odaya girene kadar dakikalarca devam etti. Sevil her yanı ter içinde büyük bir panikle anlattı az önce yaşadığı korku dolu anları. Doktor Aynur derhal arkadaşını muayene ettikten sonra ona her şeyin yolunda olduğunu, narkozun etkisiyle bu tarz kabuslar görebileceğini açıkladı. İki saat sonra ise arkadaşını taburcu etti. Sevil hastaneden ayrıldığında kendini bir kuş gibi özgür hissediyordu. Sürekli büyüyen, büyüdükçe hem kendi canını hem de etrafındakilerin ilgisini emecek olan bir varlık yoktu artık içinde. Derin bir oh çekerken gülümsedi ve keyifle yürümeye başladı. Birkaç adım sonra kocasına mesaj atıp işinin bittiğini ve eve dönüp dinleneceğini haber vermeye karar verdi. Çantasına koyduğu cep telefonunu bulmaya çalışırken dalgınlıkla kaldırımdan aşağı adımını atıp caddeye geçti. Tam o sırada hızla ilerleyen bir motor Sevil'in koluna çarptı ve hiçbir şey olmamış gibi hız kesmeden yoluna devam etti. Ciddi bir yaralanma olmamıştı fakat yine de çok acımıştı Sevil'in kolu. Sinirle söylenerek eğilip yere düşen çantasını aldı. Kaldırıma çıkıp çantadan telefonunu çıkardı ve Tekin'e mesaj yazdı. Ardından kulaklıklarını takıp müzik açtı ve yeniden yürümeye başladı. En sevdiği şarkı çaldığında yüzündeki gülümseme iyice büyüdü. Yüksek sesle eşlik ederken melodiye adımları hızlandı. Kürtaj kararının en doğrusu olduğundan emin halde, şarkının da yükselten enerjisiyle yüzündeki kocaman gülümseme kahkahaya dönüştü. Sevil artık hem yürüyor, hem müziğe eşlik ediyor, hem de neşeyle gülüyordu. Sanki tüm dünyada onunla birlikte gülüyordu aynı anda. Gerçekten de kendine ait olmayan kahkahalar gelmeye başlamıştı Sevil'in kulağına.
İlk başta derinden belli belirsiz gelen sesler hızla yükselip netleştikçe duyduğunun bebek kahkahaları olduğunu fark etti. Hemen kulaklıklarını çıkardı. Müzikle birlikte kahkaha sesleri de kesildi. Neler olduğunu anlayamıyordu. Çekingen gözlerle etrafına bakınıp her şeyin normal olduğunu gördükten sonra kulaklıklarını yeniden taktı. Şarkı devam ediyordu fakat neyse ki kahkahalar kesilmişti. Telefonunda bir sorun olduğunu düşünerek yoluna devam etti. Birkaç dakika geçmeden evine varmıştı bile. Ayakkabılarını çıkarıp salona girdiğinde eşini bilgisayarın karşısında şiddetli bir baş ağrısı çekiyormuşçasına ellerini kafasına koymuş bir halde buldu. Sevil'in geldiğini duyan Tekin yavaşça ayağa kalkıp karısına sımsıkı sarıldı. Hayatının en kötü gününü yaşadığını söylerken sesi titriyordu. Yatırımlarına oldukça güvenmesine rağmen nasıl olduğunu anlayamadığı bir şekilde sabah saatlerinde tüm birikimini kaybetmişti. Hem Tekin'in şirketi büyütme planları ertelenmiş, hem de birlikte yapacakları yurt dışı seyahati ve Sevil'in butik açma hayalleri suya düşmüştü. Tekin kederli bir halde konuşmaya devam etti ancak Sevil'e göre sadece kocasının dudakları oynuyordu çünkü artık onu duymuyordu. Aslında hiçbir şey duymuyordu. Soğuk bir sessizliğe gömülmüştü ev. Issız bir mezarlık gibi. İçi ürperdi. Kısa süre sonra belli belirsiz sesler işitmeye başladı. Dikkatle dinlediğinde duyduğunun bebek kahkahaları olduğunu fark etti. Sesler hızla yükselip duvarlarda yankılanarak bütün evi sardı. Elleriyle kulaklarını tıkamasına rağmen kahkahaları hala duyan Sevil, dehşet içinde çığlıklar atmaya başladı. Tekin'in şaşkın gözlerle kendisine baktığını görünce çığlık atmayı bırakıp ellerini kulaklarından çekmesiyle sesler kesildi. Az önce olanlardan hiç bahsetmedi. Yüklü miktarda para kaybettiklerini duyunca küçük çaplı bir sinir krizi geçirdiğini söyledi sadece. Tam o sırada kasıklarına şiddetli bir sancı girdi. Sanki bıçakla içini oyuyorlardı. Ellerini karnına götürüp acıyla kıvrandı. Aynı anda bebek kahkahaları duymaya başladı yeniden. Korku ve acı birleşince daha fazla dayanamayıp bayıldı.
Gözlerini açtığında hastane odasında yatıyordu. Merakla etrafına bakındı. Perdeleri ve ışıkları kapalı loş odada kendisinden başka kimse yoktu. Evde yaşadığı korkunç olaylar geldi birden aklına. Tüyleri ürperdi. Yorganın altına saklanıp, "Tekin neredesin, neden yalnız bıraktın beni?" diye söylenmeye başladı. O sırada bazı sesler işitince kocasının yanına geldiğini sandı ve kafasını çıkarıp yeniden etrafa baktı ancak kimseyi göremedi. Sadece bir çocuk konuşması duydu. Bana tercih ettiğin her şeyi bir bir kaybedeceksin. Yardım çağırmak için çığlık atmaya yeltenmesiyle yorganın içinden ona doğru uzanan minik ama oldukça güçlü, buz gibi bir el ağzını kapadı. Yattığı yerde dehşet içinde çırpınan Sevil kısa sürede yeniden bayıldı. Kendine geldiğinde doktor arkadaşı Aynur ve kocası Tekin'in kendisi hakkında konuştuklarını duydu. O sırada Sevil'in ayıldığını fark eden Tekin, karısına donuk gözlerle baktıktan sonra hiçbir şey demeden sinirle odadan ayrıldı. Doktor Aynur ise mahcup bir halde bakışlarını kaçırarak arkadaşına, "Tahlillerde bir sorun görünmüyor çok şükür. Gün içinde taburcu edeceğiz seni" dedikten sonra hızla odadan çıktı. Aynur'un kürtaj konusunu Tekin'e anlatmak durumunda kaldığını hemen anladı Sevil. İlk defa o şekilde baktığını görmüştü kocasının kendisine. Kızgın, küskün, hatta sevgisiz. En büyük korkusuydu bu belki de. Kocasının ona karşı olan aşkının azalması. Endişeyle bekledi yattığı yerde. Taburcu edildikten sonra kocasıyla birlikte eve dönerlerken ikisi de tek kelime etmedi. Aynı sessizlik eve vardıklarında da devam etti. O günden itibaren Tekin, Sevil'le konuşmamaya başladı. Hem daha doğmadan ölen, daha doğrusu öldürülen çocuğunun, hem de kaybettiği onca paranın acısı birleşip boğazında düğümlenmişti adeta. Günlerini ofisinde çalışarak ya da bir yerlerde içerek geçiren ve eve artık sadece geceleri uğrayan Tekin'in ağzını bıçak açmıyordu. Sevil ise kendini affettirmek için elinden geleni yapıyor fakat çabaları hiçbir işe yaramıyordu. Çok sevdiği kocasının bu sessizliği onu kahrediyordu. Tek tesellisi ise diğer tüm seslerin de kesilmiş olmasıydı. Artık ne bebek sesleri duyuyor ne de sancı çekiyordu.
Bu şekilde günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Sessizlik içinde tam bir yıl geçti kürtajın üzerinden. Sevil yine evde, salondaki geniş kanepeye kurulup televizyonu açmış, gözlerini ayırmadan ekrana bakıyordu. Adeta bağımlısı olduğu hüzünlü diziler onu daha da melankolik yapsa da umursamıyordu. İzlediği sahte yaşamların bir parçası olup uzaklaşıyordu kendi gerçekliğinden. Acil bir duyuru için birden yayının kesilmesi üzerine oturduğu yerden merakla doğruldu. En sevdiği dizinin oyuncuları kaybolmuş, onların yerine Tekin çıkmıştı ekrana. Çok önemli bir haber için bir süreliğine yayını kesmek durumundayız diye heyecan ve ciddiyet arası bir tonla konuşmaya başlayan Tekin, sözlerine devam ederken arka planda doğum günü şarkısı çalmaya başladı. Bugün biricik oğlumun birinci yaş günü. Annesi Sevil onu daha doğmadan öldürmeseydi şu an muhteşem bir parti yapıyor olacaktık. Fakat maalesef karım bir katil çıktı. Neler olduğunu anlayamayan Sevil panikle kumandaya uzanarak televizyonu kapadı. Tekin'in hem yüzü hem de sesi kayboldu. Fakat çalan doğum günü şarkısı durmadı. Sevil dehşet içinde ayağa fırlayıp televizyona koştu ve kabloyu kavrayarak fişi sertçe prizden çekti. O sırada şarkının artık televizyondan değil, evin duvarlarından geldiğini fark etti. Elleriyle kulaklarını kapayıp çığlıklar atarak evin içinde oradan oraya koşturmaya başlayan Sevil, sonunda yatak odasına giderek kapıyı kilitledi ve yatağa girip battaniyenin altına saklanarak ağlamaya başladı. Bir süre sonra sesler kesildi. Sevil yine de uzun süre battaniyenin altında kalmaya devam etti. Sonunda yavaşça kafasını çıkardığında odanın kapkaranlık olduğunu gördü. Güneş çoktan batmış, gece bastırmıştı. Yattığı yerden var gücüyle Tekin diye seslendi birkaç defa ancak yanıt gelmedi. Hala dönmedi mi acaba eve? Nerede kaldı bu adam diye kısık sesle söylendi kendi kendine. Aldığı cevapla tüyleri diken diken oldu. Küçük bir çocuk sesi, "Babam bu gece sevgilisinde kalacak" dedi muzır bir tonla. Hemen ardından devam etti. Sevgilisi senden daha genç ve çok daha güzel. Sevil yeniden soktu kafasını battaniyenin içine. Korkuyla karışık bir kıskançlık duygusu kemirmeye başlamıştı içini. Yaşadıklarının sadece kötü bir rüya olmasını umarak dua ederken sesler kesildi.
Yeniden çıkarınca kafasını dışarı, yanı başında duran beyaz tenli ve donuk bakışlı küçük bir çocuk gördü. Çocuk Sevil'in yüzüne avuç dolusu toprak atarak bağırmaya başladı. Bu toprak benim mezarımdan. Katilsin sen, katil. Minik cesedime ne olduğunu umursamadın bile. Doktor arkadaşın acıdı da gömdü beni kendi elleriyle. Ama ben duramadım kara toprakta, çıktım geldim yanına. Çığlık atmak için ağzını açmasıyla suratına yeniden toprak çarptı Sevil'in. Öksürüp tükürerek ağzına kaçan toprakları temizlemeye çalıştıkça dibindeki çocuk kahkahalar içinde yeniden toprak fırlattı. Sonra bir daha ve bir daha. İçi kurtçuk ve solucan dolu, leş gibi kokan ölü toprağa dolmuştu ağzına. Sevil kurtulmak için yataktan kalkarak odadan kaçmak istese de yapamadı. Çünkü kenarında duran çocuk bir anda zıplayarak göğsüne oturuverdi. Üzerine çöken ufacık bedenin nasıl bu denli ağır olduğuna hayret eden Sevil, soluk alabilmek için zorlanıyor, çırpındıkça canı acıyor, ağırlığın altında daha da eziliyordu. Tam son nefesini vermek üzere olduğunu hissettiğinde yatak odasının kapısı kırılarak şiddetle açıldı. İçeri dalan Tekin, karısını yatakta kendini boğazlayarak çırpınırken buldu. Yanına gidip omuzlarından tutarak Sevil'i sarstı fakat karısı dünyadan tamamen kopmuş bir halde kendi gerçekliğinde işkence çekmeye devam ediyordu. Sonunda onun için elinden bir şey gelmeyeceğini kabullenen Tekin, cebinden telefonunu çıkararak ambulans çağırdı. Sevil gözlerini açtığında hastanedeydi. Odada onun dışında kocası, annesiyle babası ve bir de doktor vardı. Sevil'in kendine geldiğini gören doktor diğerlerine dönerek "Sizleri odama alayım lütfen, beni izleyin" diyerek oradan ayrıldı. Yalnız kalan Sevil korkuyla etrafını inceledi. Her şey normal görünüyordu. Birden dün gece olanları hatırlayıp korkuyla titredi. O sırada elini minik bir el tuttu. Kafasını çevirince yine aynı çocuğu gördü. Çocuk neşeyle, bu psikiyatri kliniğinde uzun bir süre kalman gerektiğini anlatıyordu doktor az önce ailene. Korkma ama, hiç yalnızlık çekmeyeceksin. Ben sürekli yanında olacağım dedikten sonra coşkulu bir kahkaha attı.